Makedonya'nın başkenti Üsküp'ten herkese selamlar arkadaşlar. Büyük İskender'in anıtının altındayız. Şimdi gezeceğiz, tozacağız. Üsküp'ü size tanıtacağız ve Üsküp'ün lezzetlerine bakacağız. Üsküp'ün yemeklerine bakacağız. Makedonya Üsküp turumuz başlıyor. Köprünün hemen giriş kısmındayız. Sağında solunda iki adet heykel bizi karşılıyor. Makedon bayrakları her yerde zaten. Köprünün karşı tarafı Osmanlı mimarisine ev sahipliği yapıyor. Bu taraf ise Makedon, yani Osmanlı kültürü genelde bu köprünün diğer tarafındaymış. Makedon sokak lezzetlerine bakacağız. Tuğbiş'le annesi de yürüyerek geliyor arkamdan. Kafanızı çevirdiğiniz her yerde heykel görüyorsunuz Üsküp'te. Bakın bu görmüş olduğunuzda gene büyük ihtimal Büyük İskender heykeli. Burada arkadaşlar poğaça arası su böreği satılıyormuş.
Pişiyor yani bir beş altı dakikaya çıkar.
Pişiyor. beş altı dakika.
Aynen.
beş altı dakikaya çıkıyormuş. Tamam, üç tane çay, bir tane ayran. Börekler çıktı, kapış kapış gidiyor. Baksana da bize kalmayacak yani şimdi. Arkadaş böyle kesiyor. Şimdi o görmüş olduğunuz ekmeklerin arasına koyacak. Ekmeği yardı, arasına şimdi böreği. Makedonya'nın da bu böreği meşhurmuş. Bunun içine ne var abi şimdi?
Sade börek abi.
Bu sade tereyağlı.
Tereyağlı oluyor bu börek. Evet. Bir börek.
Bunda da peynir var herhalde değil mi?
Peynir, kıyma, ıspanak.
Ha, isteğe göre veriyorsun ekmeğin arasına.
Yok.
He.
Ekmek arası sadece sade börekle olur.
He, anladım. E, ekmek arasına sadece sade tereyağlı börek.
Aynen. Ha, tamam abi ver.
Bu bir tane mi bu?
Bu bir.
Tamam, bunu bizim oğlana ve Furkan'a verelim, yesin. Abi buranın ismine gelenler buraya gelsin.
Eski kasaba abi.
Eski kasaba börekçisi. Arkadaşlar Üsküp'e gelirseniz ekmek arası burek. Evet arkadaşlar, böreklerimiz geldi. Şimdi bureklerimizin tadına bakacağız. Ama bu kapanmıyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir bakalım. Tadı Kürt böreğinin tereyağlısı gibi. Kürt böreğinin tereyağlısı lezzetli. Fakir böreği dediğine göre fiyatı da ucuz. Bunun bir tanesi ne kadarmış ya? Ne kadar bir tane? Evet, bir tanesi otuz dinar, yani elli sent yapıyor. Evet arkadaşlar, börekçinin yeri Borek, Burek Tore. Böyle çarşının ortasında. Yani ünlü meşhur bir yer. Navigasyona dediğim gibi çocuğun söylediği ismi yazarsanız gene çıkacaktır. Ohrid diye bir mekana geldik. Gene Üsküp'ün eski çarşısının içinde. Burada Balkan tatlıları satılıyormuş. Bir gireceğiz bakalım ne tatlılar var. Ailecek bir tatlı keyfi yapacağız. Kolay gelsin. You speak Turkish? Neyi meşhur buranın? Bu yumurtalı bir şey değil mi bu? Yumurta, süt ve şekerden yapılan bir tatlıymış. Bunun ismi ne abi? Kaymaçina. Konuma Ohrid Pastanesi yazınca gelir herhalde değil mi? Boza varmış. Bozası meşhur. Dört tane boza alalım. Ha, bu da meşhur. Buna bakayım bir. Nasıl? Bu güzel. Tamam dur oğlum, bakacağız. Hmm, boza da güzel. Dört tane de boza alalım. Servisler geldi. Bunun ismi neydi abi? Kaymaçina. Kaymaçina arkadaşlar. Kaymaçina, trilçe. Böyle badem tatlısı, boza.
Yaban mersini suyu. Şimdi tadım yapacağız. Kaymaçina'nın tadına bir bakalım. Yumurta kokuyor arkadaşlar. Değişik bir şey. Sütlü yumurtalı omlet. Yani sütlü şekerli omlet gibi düşünün. Öyle bir tadı var. Yenir yani, yenmez değil. Aman aman olmazsa olmaz bir şey de değil yani benim için. Oo. Bak bu normalde bizim petrollerde falan satılıyor, sert oluyor ama burada böyle e, kek kıvamında. Hmm. Enfes bir şey. Mükemmel bir şey. Ben sevdim. Harika. Hatta çıkarken birer tane daha alabiliriz yani. Şimdi tırılçenin tadına bakıyoruz. <clears throat> Tırılçe. Karadağ'da yediğimiz tırılçe biraz daha iyiydi. Tamam. Yani bizim Türkiye'de de var zaten bu. Bizim bir yemekhane firmamız var arkadaşlar. Canı Gönül Yemek. Biz de tırılçe yapıyoruz orada. Aynı hemen hemen. Şimdi boza. Zaten boza mükemmelmiş. Boza harika yani, benim çok hoşuma gitti. Bizdeki bozayla alakası yok bu arada. Acı badem söyledim bir daha. Gerçekten güzelmiş acı badem. Dayanamadım, ne yapayım, bir daha söyledim. Geldiğinizde bu acı bademden deneyin arkadaşlar. Bizim oradaki acı bademden hiç alakası yok. Ekmek arası burekle sabah kahvaltımızı yaptık. Güzel bir tatlıların tadına baktık buranın. Şimdi de Kosmos diye bir yere geldik Üsküp'te. Buranın köfteleri meşhurmuş. Kuru fasulyesi meşhurmuş. Bir köfte kuru fasulye gömeceğiz. Ondan sonra da Sırbistan'a doğru yola çıkacağız. Bir girelim içeriye bakalım nasılmış köfteleri. Maşallah maşallah full çekiyor arkadaşlar. Four porsiyon.
Buraya oturmak için.
Yes.
Bekle biraz olacak, olur mu?
Yani siz Türkçe biliyorsunuz. Okey, güzel.
Biliyorum. Bekle biraz yer için.
Tamam. Arkadaşlar sıra varmış. Yer için beklememiz gerekiyormuş. Artık o, o kadar meşhurmuş ki adamlar artık ayakta bekletiyor. Bir dışarı çıkalım. Bek- bekleyelim o zaman. Evet arkadaşlar, bunlar da salatalar. Salataları böyle peynirli. Evet, bize bir şimdi yer ayarladı arkadaş. Gel benimle dedi. Köftelerimiz geldi bir güzel. Böyle bol döküm porsiyonlu köfteler. Mekanın ismini de şöyle göstereyim. Kosmos arkadaşlar, bin dokuz yüz elli ikiden beri burada hizmet veriyormuş. Buranın yöresel yemeklerinden birisi. Köftesi güzel, sulu sulu bir köfte. Yanında da böyle fırınlanmış güveçte kuru fasulye getiriyorlar. Hmm. Lokum gibi bir kuru fasulye geldi yanında.
Fasulye enfes olmuş.
Evet. Evet arkadaşlar. Kevser eşim de kuru fasulyeye bayıldı. Tuğba sen sevmedin herhalde.
Tuğba tadına bakmadı.
Evet.
Baksaydı bence <laughs> kaşıklardı.
Beğenirdi. Arkadaşlar gerçekten kuru fasulyesi enfes.
Çok güzel olmuş.
Lokum gibi kuru fasulye. Böyle köftenin yanında. Furkan da köfteleri dızlıyor şu anda. <laughs> Dızlanmış köfte yiyor şu an. Beğendin mi aşkito?
Yani çok güzel. Kuru fasulyeye bayıldım.
Evet, kuru fasulyeler harika olmuş arkadaşlar.
Yani pek canım hatta çekmiyordu. Hani meşhur diye istedik ama yok, gerçekten enfes.
Evet. Karnımız tok geldik bu arada arkadaşlar. Beğendik yani, yemeğe devam. Salatalık, domates ve peynirden oluşan bir salata getiriyorlar.
Hepsi perfect. Kötü bir şey yok yani. Aç kalkmazsınız buraya gelirseniz. Ekmeği de bu şekilde arkadaşlar bazlama getiriyorlar. Bu arada Balkanlarda çoğu yerde böyle bazlamayla servis yapıyorlar. Biz beğendik yani, bizden geçti. Gelirseniz şöyle göstereyim. Kosmos. Mekici Burek. Mekici Burek yazıyor. Burada böyle güzel el yapımı gazoz yapıyorlar, satıyorlar. Biz de şimdi karnımızda yer kalmadı ama <laughs> bir şişe alacağız, götüreceğiz. Merhaba abi, nasılsınız?
Nasılsınız? Emin?
Teşekkürler. Abi sen, senin bu gazozlar meşhurmuş.
Buyurun.
En çok hangisi gidiyor abi? Bir şişe alacağız sadece.
Ha, portakal.
Portakal. Diğeri?
Bu ne? Limon.
Ha, böğürtlen, limon, portakal. Üç çeşit var. Hangisinden iyi alalım işte? Limon.
Limon.
Furkan sence? Tamam, limon olsun.
Bu, bu şişe.
Bu şişeyi doldur abi. Ne kadar öyle o?
Her an seksen lira bir, bir litre bu.
seksen dinar.
Ha?
Okey.
Bir tane.
Tamam, bir tane. Arkadaşlar bir tanesi seksen dinarmış. Okey. Önce öyle o portakal.
Portakal.
Yok no, limon limon limon.
Limon, tamam.
Çocuklar limon istediği için şerbetini dolduruyor içine. Akıyor mu şu anda? He, alta doğru gidiyor. Evet, böyle aşağıya doğru akıyor arkadaşlar. Soda. Üstüne de biraz daha koydu. Evet. Bunu çarkalayıp içeceğiz. Nasıl yapacağız o?
Şimdi.
He. Sen karıştıracaksın bunu.
Ha.
Oo maşallah.
De.
He. Evet, oldu size limonlu soda arkadaşlar.
De bu limon.
Evet, bu böyle seksenmiş arkadaşlar. seksen dinar. Kaç euro yapıyor seksen dinar?
Bir euro elli sent.
He. bir euro, bir euro otuz sent.
Bir euro elli sent.
bir euro elli sent yapıyor euro olarak. Yani işte gelmişken bir almış olduk.
Buyurun.
Bu da yüz dinar arkadaşlar.
Beş kusur.
Paramızın üstünde alıyoruz.
Teşekkür.
Bu da bizim paramızın üstü. Bizden doksan kesti, seksen dedi ama. Okey.
İstanbul.
İstanbul. on dinar bahşiş aldı bizden.
Aa, Galiba İstanbul.
<laughs> Yes, okay, yes. Goodbye.
Teşekkür. Vilayet teşekkür.
Memnun oldum. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.
Teşekkür.
Gördüğünüz gibi pişileri yağda kızartıp satıyorlar ama motor yağı gibi olduğu için ben almadım. <laughs> Böyle bir soda arkadaşlar. Şimdi sodamızı aldık. Yola çıkıyoruz Belgrad'a doğru. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.